Hey, selam, ben Gteal. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Garrys Mod oynayacağız. Garrys Mod'da 2.1 güncellemesi geldi. GMOD Android videonun sonunda kurulumu bulabilirsiniz. Kurulum bir önceki videoda o kadar kaliteli olmamıştı. Çünkü çoğu şey yanlış yapmıştım. Yani daha doğrusu yanlış göstermiştim falan filan. Bayağı karmaşık olmuştu. Bugün daha detaylı bir şekilde, daha güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağım. İlk başta videonun başında biraz gelen yenilikleri inceleyeceğiz beraber. Sonra da yaparız ya bir şeyler. Bakalım. Şimdi buradan bir saniye. Şuradan bir açalım bakalım harita. Evet. Videonun sonunda kurulumu bulabilirsiniz dediğim gibi. Gençler, ilk başta benim en çok dikkatimi çeken şeyler Half-Life silahlar kısmında Half-Life 2'de Half-Life 2 beta silahları gelmiş. İşte buz baltasıydı, eski SMG görünümüydü, eski pompalı görünümüydü, eskisi aynı. Sonra şu silahtı, bu silahtı falan filan. Hepsini tek tek göstermeyeceğim. Bu makineli falan filan böyle. Hepsini tek tek gösteremeyeceğim maalesef. Bir de ekstra olarak gençler şey gelmiş. Half-Life 2'nin bir modu var bildiğiniz gibi, sinematik mod diye. Böyle daha gerçekçi bir grafik ve daha gerçekçi animasyonlarla size bir oyun keyfi sunuyor. Onun ekstra silahları da gelmiş. Mesela pistol. Bakın böyle animasyonları falan var. Sesi açtım biraz. Bakın. Gördüğünüz gibi sesi falan da farklı. Bir tek bu değil tabii ki. Burada ekstra olarak sonra revolver'ı da var. Sonra pompalısı da var. SMG'si de var. Bir de Half-Life 2'nin betasından yine şöyle bir silahımız da var. Her neyse, Brutal Doom silahları da var aynı şekilde. Şöyle silahları falan filan var. Gayet tatlı. Onun dışında gençler, buradan Missing Feature'a bastığınız zaman ekstra bir sekme daha açılıyor. Burada Counter Strike Online silahları var. Bir üstünde de klasik silahlarımız var hani, ama ekstra silahlar daha gelmiş buraya. Yani bayağı bir şeyler var yine. Lan takılı kaldı, ateş etme, tamam yeter. Heh. <laughs> Sonra buradan ekstra olarak portal silahını yanlışlıkla aldım bu arada, çaktırmayın. Portal silahını biliyorsunuz ya zaten. Baga girdim. Pardon. Baga girince pardon diyen adam. Her neyse, şimdi buradan devam edelim birazcık daha. Buradan ekstra işte Counter Strike Online silahlarında bayağı şeyler var. Ethereal gelmiş mesela yeni.
Ondan sonra buradan şey falan da var. Şu pompalı mesela Counter Strike Online'da çok sevdiğim bir pompalıdır. Normali böyle sağ klikle böyle bir ejderha çıkartıyor iki tane ve düşmana felaket hasar veriyor. Bayağı güzel yani. Aşağıda da bu arada linklerini bulabilirsiniz ve videonun sonunda kurulumu da bulabilirsiniz. Tekrardan söyleyeyim de yine unutmayın. Onun dışında ekstra olarak abi burada işte bayağı silahlar var. Hepsini tek tek gösteremem. FNAF karakterlerine Toy Bonnie ile de Toy Chica gelmiş galiba. Bosslarda da bayağı yenilikler var. Onları da tek tek gösteremem tabii ki. Ondan sonra makinelerden bu vardı lan zaten. Burada yaratıklardan da bayağı yenilik var. Aşağı sekmeye kadar iniyor. Bayağı bir şeyler var yani. Şu falan da var mesela. Bu neyse artık. Alın lan. Öldürdü lan. Helal ki. Neyse şimdi buradan NPC'lerden yine Peaceful'da da bayağı yeniler var abi. Bayağı bir şeyler gelmiş. Dayı ne yapıyorsun? Dayı. Yalnız hala patlamadan etki alıyorlar. Şey yani mermi işlemiyor yine. O sıkıntı sürekli vardı zaten. Ondan sonra burada da yani NPC'lere bakmıştım zaten. Bayağı yenilik var yani. Sadece 2.1 güncellemesi olsa bile bayağı bir yeniliğimiz var. Onun dışında gençler size bir duyurum daha var. Yani yenilik yine fazla da hepsini tek tek incelediğim bir video belki yaparım. Onun dışında gençler size bir duyurum var. Şimdi bu oyunda bugün bana bir yorum geldi. Half-Life Android ile ilgili. Modlu server açılabiliyor mu diye. Şimdi bildiğiniz gibi bunlar mod full. Hani normalde bu Half-Life 1 ama Garry's Mod oyununun modları var içinde. Garry's Mod'daki, Half-Life 2'deki, Opposing Force'daki falan silahları bu şekilde elde edebiliyoruz hani. Anladınız işte ne demek istediğimi. Böyle bu modları indirip oyununuza kurduktan sonra gelip Multiplayer, Internet Games ve buradan bakın şurada Direct ve Not yazıyor ya. O Not'a geliyorsunuz. Buradan Create a Game deyip server oluşturduğunuz zaman dünyanın bu oyun modunda oynayan tüm insanlar gelip oradan sizin sunucunuzu görüp bağlanabiliyor. Ben de buraya bir sunucu açacağım. Açık gördükçe gelirseniz ben Garry's Mod oynadığım sürece açık olacak o sunucu tabii ki. Yani sürekli açık kalacak bir sunucu yapmak hani o kadar gelişmedik daha. Onun için bayağı para falan <laughs> lazım. Money bizde yok. <laughs> Neyse. Buradan abi işte ben arada kuracağım. Garry's Mod oynadıkça kuracağım. Hatta günlerde belirli bir saat ekleyelim. Ben buraya şu isimle server ismini abi Buradan Gteal FG şeklinde sunucu, hatta şimdiden yaptım abi. Bu şekilde yapacağım. Max Players'ı da kaç yapalım abi? Max Players şimdilik 10 olsun abi mesela. 10 diyorum, 2 koyuyorum. Lan ne oldu la, mesaj geldi ama yok. Abi 10 yazıyorum, 20 yazıyor. Oğlum 2'ye basıyorum 2 yazıyor, 1'e basıyorum yine 2 yazıyor. 20 lan, tamam. Hadi 20 kişi. <laughs> Şimdilik 20 kişi olsun bakalım. Pasaport koymayacağız ya. Şey koyma, yok. Bu şekilde rastgele haritaları değiştirerek belirli bir saat ve gün belirleyelim abi. Her gün bu oyunu oyun modunu oynayan isteyen kişiler gelsin. Gelmenizi kesinlikle bekliyorum. Lütfen beni kırmayın, gelin. Beraber mis gibi oynarız işte, konuşuruz. Chatten konuşuruz büyük ihtimal. İleride Discord sunucum da var bu arada benim. Kuzenimle yapmıştık. Moderatörler falan da var bayağı yani şey. Ama hani daha onu halka açık bir şekilde şey yapmadığımız için bilmiyorum artık hani halka açık yapmak nasıl bir kelime yani. Oraya daha davet etmedim yani, sizi bilmiyorsunuz. Ki daha öyle bir planlarımız yok zaten henüz. İleride Discord'dan bağlanarak da oynayabiliriz istiyorsanız. Tanıdıklarım, tanımadıklarım tüm herkes gelebilir çekinmeden. Kesinlikle benlik sıkıntı yok. Hıçkırık tuttu lan. Benlik sıkıntı yok. <gasps> Tamam. Benlik sıkıntı yok. Siz de gelebilirsiniz. Bayağı eğlenceli olur yani. Burada dediğim gibi NAT'tan kurduğumuz zaman gözüküyor. Ben sürekli NAT'tan kurarım. Siz de Gteal FG serverına gelip gelip oynarsınız gençler. Abi şimdi hatta saati de şimdiden belirleyelim abi. Bu videoyu buraya kadar kimse izlemeyecek büyük ihtimalle ama ben yine açıklamaya, yorumlara falan her yere çatır çutur yazarım abi. Görebileceğiniz her şekilde. Videonun başlığına da açıklamayı oku diye bir uyarı geçerim belki. Oradan dediğim gibi gelip beraber gelin beraber oynayalım. Tanıdıklar olursa bu arada onları tanıyacağım bir şekilde isim koysun ki onları tanıyabileyim. Tanımadıklarım da kapımız her zaman açık gelebilir. Arkadaşlar şimdi siz de yorumlara yazın müsait olacağınız saatleri. Gel yani server'a geleceğim diyenler yorumlara geleceğim diye yazsın, geleceğim diye. Ona göre hani milletin dersi var, işi var, okulu <laughs> var, ne bileyim hani saatlerinizi yazın. Ama erken saatlerde olmaz. Muhtemelen geç olur biraz, hani 9-10 gibi, en erken 9-10 gibi olur. Muhtemelen, çünkü ben 9-10'a kadar evde yokum. Dediğim gibi herkese uyacak bir şekilde, hani geleceklere uyacak bir şekilde bir saat belirleyip o saatte serverımıza Gelebilirsiniz gençler. Tamamen açık kalacak bir serverda yapabilirsem siz girersiniz, takılırsınız istediğiniz gibi, istediğiniz saatte girersiniz falan filan. İleride onlar da Allah'ın izniyle olur. Bu arada şöyle zoom olayı da var. Onu da göstermeden geçmeyeyim abi. Her neyse gençler, bence şimdi yavaştan kuruluma geçebiliriz. Bu arada video çekme programımı değiştirdim, artık daha kaliteli. 121 aboneydik en son. Güzel ilerliyoruz. Eyvallah, sağ olun, eksik olmayın. Şimdi yavaştan kuruluma geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi kuruluma geçelim. Buradan ilk başta Google Play'e giriyoruz. XH yazıyoruz. Buradan XH3D FVGS Old Engine'i indiriyoruz. Sonra buradan ZArchiver yazıp bunu indiriyoruz arkadaşlar. Ben bu dosya programını kullandığım için siz de aynı şekilde her şeyi aynı yapabilmek için bunu indirmenizi tavsiye ederim. Gayet güzel bir program bu arada. Her neyse bunu da indirin abi ve size açıklamada vereceğim APK dosyasını da indirin. Zaten o APK dosyası, ya APK'yı nasıl indireceğinizi biliyorsunuzdur zaten. Vereceğim link Google Drive linki. Tıklıyorsunuz, indir diyorsunuz. İniyor, aç diyorsunuz, kuruyorsunuz. Bu kadar. Neyse arkadaşlar, sonra bu kurduğumuz ZArchiver programına girin. Buradan gençler oyunun bu arada dosyasını da indireceksiniz. Hem dosyasını hem APK'sını indirin. İkisi farklı farklı çünkü. Her neyse. Şimdi dosyalar ve APK Download klasörüne gelecek zaten. Download klasörüne girin. APK'yı kurabilirsiniz bu arada. Hani onu beklemenize gerek yok. Buradan oyunun dosyası bu. Bu gördüğünüz gibi şu anda yeşil olan. Buna tıklıyorsunuz gençler. Klasöre çıkart diyorsunuz. Kesinlikle buraya çıkart demeyin. Her şey mahvolur. Klasöre çıkart diyorsunuz. Klasöre çıktıktan sonra şu hale alıyor. Bu hale aldıktan sonra sıra şimdi XH uygulamasına geçiyoruz. Şimdi XH uygulamasına geçtik gençler. Bu arada bu XH uygulaması şey yani öyle karma karma karışık bir şey değil. Hiçbir şeye dokunmanıza gerek yok. Sayıları, yazıları falan değiştirmeyin de sadece buradan Select Game Data Location diyoruz. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Bakın burada Download klasörü var. Şeyin indirdiğimiz, indirilenler yani oyun dosyamızın olduğu yer. Buradan Download diyoruz. <clears throat> Klasöre çıkarttığımız oyunumuzun dosyası gördüğünüz gibi burada gözüküyor. Buna basıyoruz. Sonra buradan gördüğünüz gibi Gmod yazıyor. Buna basıyoruz. Valve'ı gördükten sonra Set Current Folder diyoruz. Sonra buradan bakın şu aşağıda Launch XH3D FVGS yazıyor. Buna basıyoruz.
Ses fullmüş, pardon. <laughs> Ona bastıktan sonra abi oyunumuz oynamaya daha hazır mı? Hazır aslında ama tam pek sayılmaz. Sonra size açıklamada verdiğim APK'ya giriyorsunuz. Burada da hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Sadece şurada Launch GMOD yazıyor. Bakın turuncu yanıp sönen. Şu an parmağımla bas çek yapıyorum o yüzden. <laughs> Ona basacağız birazdan. Buradaki komut dizinlerini anlamıyorsanız asla dokunmayın. Buradan Launch GMOD deyin gençler. Launch GMOD dedikten sonra artık oyununuz oynanmaya hazır. Buradan Multiplayer diyorsunuz. Internet Games diyor lan. Pardon. Internet Games diyorsunuz. Buradan Not diyorsunuz ve buradan Gteal FG serverına katılıyorsunuz. <laughs> Reklamımızı da yapalım da. İsterseniz de Create a Game deyip kendiniz oluşturup giriyorsunuz. Bu kadar. Neyse gençler, umarım keyif almışsınızdır videomuzdan. Dediğim gibi serverımı da belirli bir saatte belirleyip açacağız Allah'ın izniyle. Neyse bakalım gençler, kendinize iyi bakın. Kurulum da bu kadar basit de anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.